İşsiz çöp adam başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gördüğünüz üzere çöp adamımız yatıyor, bir işi yok. Ve elinde de iş çantası falan var. Elini işine dön dedim ve tek oyunculu diyorum, iki oyunculu falan da olabiliyormuş. Beğenirseniz iki oyunculu devam edebiliriz.
Evet.
Tanıtımı var mı bilmiyorum, varmış. Ne oldu?
Bak işsiz işte yatıyor. Hey sen, bu benim bakın. Git iş bul.
Nasıl ya, biz hangisiyiz?
Bence bu beyaz bize söylüyor.
Finans ofisine personel arıyorlarmış diyor. Odada çalışıyorum ama kovuldum. Bu beyaz kovulmuş, biz maviyiz bence. Aynen bak maviyiz.
Biz maviyiz, bize diyor ki git iş bul diyor.
Güzel. Aynen ve buradan kovulmuş. Burada personel arıyorlarmış yani. Biz de gidip şey olacağız. İş ister misin?
Tabi evet.
Evet. Tamam, evet dedim. Referans veren arkadaşının ismini gir. Beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz. Beyazdı o.
Ha, bu beyaz Öztürk'ün beyazı gibi.
Referans veren de beyazdı. <laughs> Güzel canlar, şu an binaya mı girdim?
Shut up diyor.
Yo.
Bak.
İşe mi gidiyorum? İstihdam.
İstihdam istiyoruz.
Zıpla öğretiyor. Nasıl? Dur.
Sen ne yapıyorsun?
Ay vurdum. Kaynama araya diye onu dövdüler. Ben hem adama vurdum hem de yanlışlıkla.
<laughs> Hep onları birbirine Allah Allah Allah.
Allah'ım ben şöyle ileriye gitmem gerekiyor. Ben sizin önünüze bir geçeceğim de benim arkadaşım önerdi. Asansöre gir diyor.
Asansöre gir diyor.
Güzel.
Bas bas bas, geliyor, çabuk gir. <laughs> Az daha yakalıyordu.
Güzel kaçtık canlar.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Bu ne? Beyaz. Aa beyazmış.
I'm the boss.
Patron benim.
This is old guy.
Patron benim. Bu da eski eleman.
Yeah, we're friends.
Evet arkadaşız.
All right.
Ah doğru.
Yeah, old guy says you're the best at doing the thing.
Eski eleman diyor ki en iyisiymişsin.
The thing we do here. Yep, the best.
Burada yaptığımız şey aynen sıkıyız diyor.
Okay then. Old guy, you're fired.
Eski elemanı beyazı kovdu.
What? New guy, fire old guy. We don't need old guy
Aa benim
Yeni eleman.
anymore.
kovmamı istiyor. Artık diyor yeni eleman değil diyor. Zeyle ben bunu kovacakmışım. Sen git buradan
Git buradan.
Hurry up and fire this guy.
zaten arkadaşı sanıyordum diyor.
Arkadaşım sarıyordum.
<laughs> Sen git buradan.
Git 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 git.
Sorun değil.
Sorun ne? Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk bitir diyor. <laughs> Haftaya bir şeyler bir şeyler dedi ama canlar güzel.
<laughs> Evet görünmedi.
Maaşını kendin ayarla diyor. Tam 15 dolar, 9 dolar, 6.
Ya 10.
Bence 15 dolar.
Ya 15 tabii ki. Ay.
Kabul etmediler.
Çok...
9. Tamam ya.
Ya zaten siz belirlemişsiniz ki biz belirlemedik.
Neyse yeni başladık canlar. 6 dolarla başlarız.
Hoş geldin yeni personel. Hoş geldin.
Güzel hikaye böyle anlatımlı mı anlatımlı hoş olmuş. Ne yapıyoruz? Ay bir dakika.
Ay kaç.
Allah'ım kafama.
Kaç.
Aa!
Kaç.
Aa kafama.
Beyaz atıyor kesin bunları.
Beyaz mı atıyor? Fincan atıyorlar.
Kesin.
Kaç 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 kaç.
Kesin fincan atıyorlar.
O tarafa kaç, bu tarafa kaç. Ne oluyor ben anlamadım.
Ay uzay aracı mı ne o karşımızdaki? Aa patron.
Patron mu atıyor?
Patron çok kötü bence. Bence çok kötü bir yere girdik.
Şu an ben çalışıyor muyum? Yok, uyuma dostum ya, işte de uyunmaz yani. Allah.
Sen niye geliyorsun?
Bunlar bana niye saldırıyorsunuz? Kovuldun derken siz kovuldunuz.
Kovuldun diyor.
Asıl siz kovuldunuz.
Sen kimsin ya?
Güzel güzel.
Oo yıldızlar çıktı. Yıldızlar çıktı başımızda, yıldızlar çıktı.
Terfi seç. Ha ben kendi terfimi kendim seçiyorum da kahve bardağı fırlatabiliyorum. Çapraz tekme atabiliyorum. İleriye atabiliyorum. Değiştir. Bence kahve bardağı.
Çapraz tekme ya.
O mu iyiydi?
Kahve bardağını ne yapacağım? Alın kahve için biraz kendinize mi gelin diyeceksin.
Şunu alayım. Bir dakika. Şunu. Aa bir dakika. Tamam, çapraz tekmeyi de aldım. Güzel, çapraz tekme atarım. Döner tekme de atarım. Sana da kahve fırlatırım.
Aa geliyor, uçuyor, uçuyor.
Siz kim sandınız? Beni yeni eleman mı sandınız ha? Ne oldu nanik?
He kullan.
Neyi kullanıyoruz?
Hangisini yükseltmek istersin diyor. Döner tekme. Çapraz tekme artık döner tekme oldu.
Biz sandalyenin üstünde duramıyoruz ya.
Güzel canlar.
Bir de kavga edeceğiz.
Patron mu bu? Yo. Randevun yok diyor. Kızıyor.
Allah Allah, sen kimsin?
Ya randevusu olmayana saldırılır mı? Ay döner tekmeyi gördün mü? O çok iyiymiş.
Bak bak.
Vuramadım ama sana şöyle döner tekme.
Kahve fincanı da atarız kafana.
Güzel, onu gönderdik. Biz şöyle şunu alalım canlar.
Ha, yukarı çıkalım.
Tamam. Liderlik eğitimi. Terfi seçiyorum. Özel depo. Duygusal vampir. Liderlik eğitimi.
Liderlik. Aynen.
Ben patron olacağım büyüyünce.
Lider olacağız biz.
<laughs> Güzel, böyle böyle gidiyoruz. Hepsini geçmem lazım.
Oo merhaba.
Allah'ım bu şirket şey mi? Özel dövüş öğreten şirket mi? Bir çalışamadan kavga dövüşün arasına girdik.
Oo.
Dostum sana şöyle.
Mavi abim hoş geldin.
Oo, bir ona vurdum bir ona vurdum, gördün mü?
İşte ya, gördün mü sen neler yapıyorsun?
Çok güzel. Rövaşata. Rövaşata yapalım.
Açılır kapılar ve biz çıkarız.
Ya canlar şu an güzel ilerledik. Sana var ya şu randevun yok diyeni aşağı gönderiyor.
Herkes bir...
Sana da var ya şöyle.
Random yok, random yok. Ne.
Sana da şöyle bir tane. Oo süper, benim bu işi öğrendim.
Ama yukarıdakiler çok büyük.
Bunlar artık biraz büyümüşler dostum. Stajyerleri getirin diyor. Küçükler geliyor. Allah şunu da indireyim. Rövanşata attım ona.
Baka bastın.
Minik stajyerler geliyor.
Baka bastın diyor. Bunlar seni yiyecek diyor.
Güzel güzel. Onlar var ya, hepsini indiririm.
Teşekkürler, teşekkürler.
Aralarında kaldım. Aralarında kaldım.
Bence evet.
Zıpla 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 zıpla. Bir şeyler yap. Bir şeyler yap.
Yukarılara çıkman lazım.
Bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Aralarında.
Bence de rövaşata falan bir şey yap yani. Teşekkürler diyor. Her vurduğumda teşekkür ediyor.
Şu an benim bunları yaklaştırmamam lazım. Şu an canım var ya, 16 canım varmış, 1 kalmış. Şu an hiç durmadan bunları indirmem lazım.
Aa.
Yoksa burayı bitiremeyeceğim. Bölüm bitecek.
Aa, teşekkürler.
Teşekkürler, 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 teşekkürler. Ben şu özel...
Biz teşekkür ederiz.
Tamam. Şu an kaç? 2 kişi kaldı.
Gel gel.
Allah'ım! Güzel dur.
O ne yaptı orada ya?
Tam can, tam can, tam can. Canımı fullledim. Çok iyi oldu.
Tamcan tamcan. O senin amcan.
Güzel, güzel canlar. Canımı fullledim. Yoksa az daha gidiyordum. Dostum sizden hiç canımı azaltmamam lazım. Çünkü çok zorlanacağım alanlar gelebilir.
Biz burada demek ki karateyi öğreniyoruz. Demek ki judo öğreniyoruz.
Aynen ya, şu an çok iyiyim. Çok gelince karıştırdım sadece. Şu an yoksa tam buna vurup geçiriyorum.
Aynen.
Hangi özelliği vuracağımda denk getirirsem zaten indiriyorum onu.
Yani patron bizi koruma olarak almak istemiş.
Kayan tekme de güzel. Kayan tekme de güzel.
Çok iyi.
Artık yeteneklerim bayağı zirveye çıktı canlar. Kayan tekme falan atabiliyorum.
Yukarıda kafası büyük patron var.
Boss var, boss var. Randevu yok dedi ama onu gönderdik. Tamam, patrona gidiyorum.
Patrona gidiyoruz.
Ve çok hızlı geçtim
Patroncuğum geldik.
You've come to take my job.
biliyor musun? İşimi almaya mı geldin?
You'll have to fire me.
Önce beni kovman lazım diyor. Patron mu bu?
Ha. Hayır ya, bu bence önceki korumaymış.
Allah'ım canım çok hızlı gidiyor. Teşekkürler dedi, gönderdik.
Attık.
Tamam, kazandım.
Oo.
Hayır bir dakika. Yeni CEO bu mu diyor. Asıl büyükler buymuş. Genişleme istiyoruz. Bize itaat et diyor. Kovulan iş arkadaşlarının haykırışları aşağıdan yankılanırken gizemli silüetleri sözler hakkında ne düşünüyorsun? Onlara itaat mi edeceksin, red mi edeceksin diyor. Aa.
Reddediyorum.
Reddedelim.
Bilmiyorum. İtaat ediyorum.
Hayır, reddedelim.
<laughs> Redmedelim ama reddedersem devam edemem sanırım.
O zaman itaat edelim.
Bence oyunu devam ettirebilmemiz için itaat. Normalde olsa reddederim.
Ve tabii.
Alır paltomu çıkarım.
Tabii canım.
<laughs> Ha, itaat et dedim.
Excellent.
Muhteşem.
Muhteşem. Aldılar.
Kabul edilebilir diyor. Artık yeni patron ben oldum.
Peki.
Kırmızı oldum ama ben de.
Aldattı.
Now I'm the boss.
Artık patron benim.
Artık patron benim. Bir dakika bak bölümü geçtim.
Bir şapkamız var.
Yoksa geçemeyecektim. Baştan başlayacaktım.
Ya var ya, ben olsam var ya. <laughs>
Reddederdim diye. Şimdi yeni bir karakter açtık. Onunla devam edeceğiz canlar.
Animeci.
Güzel, yeni bir karakter açtık.
Şimdi de duvar boyayacağız.
Süper. Ya bölüm bölüm gidiyorsunuz böyle, kazanmaya çalışıyoruz.
Now that I'm the
Patron
Patron olduğuma göre.
boss, I get to choose a new employee.
olduğuma göre yeni bir personel seçebilirim.
Pick me!
Beni seç.
No, me.
Hayır, beni seç.
Actually, I'm the best.
Aslında en iyisi benim.
I'll be the judge of that.
Ben ona göre karar vereceğim.
Tamam, birini ben seçeceğim.
Al sen ol.
Nasıl seçeceğim?
Vur bir tane.
That hurt!
Canım acıdı. Senden olmaz.
Abi canım acıdı dedi. Bir dakika.
Bu kibar. Canım acıdı diyor. Ah diyor bu da.
Bu da at dedi. Ya normal birine vurursan canın acır yani.
Thank you, sir.
Teşekkürler efendim.
<laughs>
Bunu alıyoruz. <laughs> Tamam, seni al.
Bak vurdukça harika tekme efendim diyor.
Great kick, sir. I've made my choice.
<laughs> Kararımı
I don't want to
Karar verdim.
verdim.
disappoint you.
Pişman olmayacaksınız efendim diyor.
We'll see. Now get to work.
<laughs>
<laughs> Göreceğiz. Gidiyoruz.
Ama hayır. Mobbing'e aa!
Artık bu biz mi olduk?
Şimdi maviyi ben yönetiyorum. Bunu da patron yapmaya çalışacağım.
Şapka alıyoruz her patron olduğumuzda.
Amacım en alt seviyeden alıp patron yapmaya çalışmak.
Okay, new guy. The shareholders are telling me to expand, so I have a task for you.
Evet, yeni eleman. Hissedarlar benden genişlemeni istiyor. Sana bir görev
Sana
Go buy an expansion at the tower.
vereceğim diyor.
kuleden bir genişletme satın al diyor. Güzel güzel canlar. Genişlet. Nasıl ya? Tam genişlet. Güzel. Artık yavaş yavaş büyütüyorum ek mesai.
Oo.
Tamam, satın aldım.
<laughs> Allah'ım ya, oyunda bile ek mesai var.
Güzel canlar, genişlettim.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Güzel. Genişletme tamamlandı.
Let me give you some advice.
Aferin.
I used to be a blue dickhead like you.
Mavi baş belasıydım diyor ama artık patronum diyor ve kırmızıyım.
Now I'm the boss and red. If you don't like taking orders, you could get to work and try take my place.
Emir almaktan hoşlanmıyorsan buyur işe koyul dedi. Yerimi kapmaya çalış. Amacımız her bir seferinde yerini kapmaya çalışmak. Güzel, 15.
Hayır.
Ya artık 9 olsun bari.
Hayır. <laughs>
Ama ben 6'yı istemiyorum ya. Animeciyle devam ediyorum.
Yeni personel, hoş geldin.
Yeni personel. Artık oyunu bildiğimiz için daha hızlı geçebiliriz canlar. Güzel güzel güzel.
Evet. Kak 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 kak.
Var size geldim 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 gel. Kovuldun der ki asıl siz kovuldunuz dostum.
Kovuldum falan yok. Yok, o iş öyle değil. O iş öyle değil.
Heh, gönder gönder gönder.
Patron olacağız biz.
Tamam, karateci vurucu bıçak atışı. Bıçak atışı. Güçlen dostum, güçlen güçlen, hepsini al.
Evet. Bir daha geldi.
Aa, çapraz tekme.
Tabii.
Çapraz tekmeyi severiz. Böyle canlar, bunlar seri seri bıçak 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 gönder gitsin.
Hey.
Güzel güzel, süper, böyle seri seri geçebiliyoruz bunlara.
Hey. Al sana, al sana.
Tekme mekme hızlı bir şekilde indirebiliyorum da canımın gitmemesi lazım.
Bak gördün mü?
Süperiz süperiz.
Bir de 10 canın var, haberin olsun.
Aa, diğerine göre daha az demek ki bu.
Evet, 16 idi. Şimdi 10 canın var.
Güzel, uzaktan uzaktan da indirebiliyoruz. Bu güzel canlar, en azından dediğim gibi diğer tarafa gitmeye uğraşmayacağız en azından.
Ça ça ça.
Süper.
Artık merdivenden iniyoruz.
Burada bosslar hızlı bir şekilde geliyor. Yaklaşma derken. Yaklaştım bile.
Yaklaştın.
Ha o da para derdinde. Yok canım yok.
Aa, bunlar geçmiyoruz. Güzel, ben bunları da geçeceğiz sandım.
Ona uyuyor.
Bunlar uyuyormuş. Ya dostum randevu yok deyip bizi meşgul etme.
Randevun yok diyor ya.
Ben burayı hızlı bir şekilde geçeceğim de bu ne kadar güçlüymüş kırmızı.
Bir de küçücüktün sen. Ama sen minnaktın ya.
Tamam, boss olmaya gidiyor. Para gördüm ya, aşağıda para vardı. Tamam, şunu alalım. Karate darbesi. Sonra şunu alalım.
Burada ne varmış?
Sonra aşağının yanına inelim.
Hızlı terfi.
Güzel. Şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Bu bayağı güçlü gibi.
Gel gel dedi. Faka bastın dedi. Yine faka bastın dedi.
Güzel, ben şunu bir indireyim.
Bebeler geliyor.
Ben var ya seri seri indireceğim de bir şey söyleyeyim mi?
Arasında kalacaksın.
Bu özel güç kullanıyor. Güzel, benim onu indirmem lazım.
Ya hep faka bastın diyor. Hep faka bastın diyor bize ya.
Güzel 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 güzel.
Neresi güzel, çağırıyor çağırıyor, kalabalığın arasında kalıyorsun. 7 canın kaldı.
Süper canlar da zorlandım ya.
O bir şey yiyor ya.
Bu bölümde bence de.
Ağzına bir şey atıyor, güçleniyor.
Ve havaya uçuruyor bize. Ben bunu acaba indiremiyor muyum? Önce diğerlerini mi indirmem lazım?
Ay kafa attı.
Ha, onu indirdim sanırım. Tamam güzel, artık geçebileceğim.
4 canın kaldı.
Şu an bunu da indirdikten sonra devam edebileceğim canlar. Güzel yapmışlar ama.
Tam can. Tam can lütfen.
Can kaybı. Hayır. Değişim rüzgarları.
Kan kaybı diyor.
Tamam. Buradan değişim rüzgarlarını seçeceğim canlar. Hızlı bir şekilde ilerleyeceğim.
Seçim rüzgarı ne ya?
Dediğim gibi canımız az olmasının dezavantajını göreceğim bence.
Beyaz geldi.
İşimi geri vereyim. Baştaki beyaz buraya geldi. Lütfen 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 diyor.
Lütfen lütfen please please please.
Dostum kalk. Ay, beyaza vurma.
Aa tutmaya çalışıyor. Sen bizim arkadaşımıza nasıl vurursun?
Beyaz benim arkadaşım aslında. Beyaz, onu gönderelim dostum, onu gönderelim.
Heh.
Tamam.
Tam gitti.
Güzel, beyaz da gitti ama yanlış.
Sen topal topal nasıl geliyorsun geri ya?
Güzel, bunu da gönderelim canlar. O sonra asansör açılacak. Bunu aldıktan sonra mı açılacak acaba?
Evet. Yeni bir şey.
100 avuç yumruğu. O çok iyi oldu.
100 avuç yumruğu mu?
Ya artık 100 avuç yumruğu gücümüz varmış.
Ta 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 ta. Yaklaşınca vuracaksın onu.
Süper.
Ta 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 ta.
Aa, 100 avuç yumruğu da seri seri vuruyor.
Evet.
Canlar, oyunu burada bırakıyoruz. Devamı gelsin isterseniz, buradan devam edelim isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.